Herkese merhabalar arkadaşlar. Allah'ım sesim neden böyle oldu? <laughs> Neyse. Merhabalar arkadaşlar. Bugün gecenin kurt adamıyla ilk defa dövüşeceğiz. Aylık macerada geldi. Bu arada ilave macera hakkında yani eksik gedik bir şey söylemedik galiba. Simbiyot güçlendirip öyle oynayacaksınız. Şeker toplayıp dedik. Ondan sonra mağazaya gideceksiniz ve şekerci dükkanından istediğiniz envanteri alacaksınız. Olay bundan ibaretti. Etkinlik görevine gelecek olursak burada da taht kırıcıyı yüzde yüz tamamladığımız zaman arkadaşlar etkinlik görevinde kusursuz örnek düellosunu oynayacağız. Gördüğünüz gibi tabi yedinci sahne dördüncü bölümü tamamlamış ve en az üç adet yani dört rütbe altı yıldız karakteriniz de bulunacak. Gördüğünüz gibi Kurt adama karşı dövüşeceğiz ve takımımızda size bir tiyo daha vereyim. Tüyo, tüyo, tiyo artık ne derseniz. Şurada mesela mutant rengi sönük ya, bak düşman sınıfları yazıyor. Orada mutantın kime üstün geldiğini düşünün, beceri. O zaman demek ki beceri karakterleriyle gireceksiniz. Böyle düşünün. Eğer yani ben iki saat ön izleme yapıp hangi sınıf karakteri alacağım diye düşünenleriniz varsa bu size bir yol olsun. Şimdi alalım şöyle, şöyle. Hmm, iki tane de şöyle şey alacağım. Bu arada Hulk'u yedi yıldızımız geçen videoda da göstermiştim, çıktı. Şöyle bir de alev adamı alalım. Sınıf üstüne olalım. Maceraya başla diyoruz. Kurt adamı hemen gösterelim. Anam ne oluyor? Anam ne oluyor? Şimdi şöyle gidiyoruz. Gördüğünüz gibi sınıf üstünü birkaç karakter aldık. Bakalım karolarına bakıyoruz. Gümüş çözüm diyor. Burada kesinlikle Abomination var ya, ölümsüz. Kendisine zayıflatıcı veren karakterler arkadaşlar daha güçlü, kuvvetli oluyor gibi duruyor burada. Yine de hadi devam edelim. Hadi başlayalım. Rastgele üçten gidiyorum. Bilmiyorum üçte ne var. Yolda umarım çılgın karakterler olmaz. Şöyle gidelim bakalım. Beceri. Şöyle yapıştır. Moon Knight. Bir de sizlerle dövüşmüş, sohbet etmiş oluruz. Ee, şöyle ki içerik üretici ünvanını da alacağız. Kabamla iletişime geçtim. Beni izlemeye aldılar. Hop. Oga ya, ölelim daha iyi ya. Çok kötü, dur çık. Çık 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 çık. Böyle bir şeyde hemen çıkın.
Bazen böyle basiretimiz bağlanıyor. Affedersiniz, eşek gibi dayak yiyoruz hemen. Yani ya kardeşim o da böyle gıcık dövüşüyor lan. Vallahi billahi gıcık dövüşüyor. Sinirim bozuluyor. Uyuz oğlu uyuz. Neyse, sakiniz. Kurt adamın boynuna tasmayı takacağım. Şimdi Moon Knight abi sen mal mısın ya? Niye bu kadar açıkçası öküz gibi saldırı saldırarak oynuyorsun? Şöyle ağzını burnunu bir kırayım senin. Şöyle bir, evet, zayıflatıcının süresi doldukça, bu arada keşke öyle yapmasaydım. Ya aga, Allah seni kahretmesin ya. Kasıyor, görüyor musunuz? Evet, sakin. Kendimizden emin. Şimdi e, Nick Fury'nin şöyle bir özelliği var. Hiddet açtığımız için kazandığımız yükleri hemen kaybetmiyoruz. Evet. Şimdi on olacak o yük. dokuz oldu lan. üç bin, üç bin, üç bindir yani. Evet. Bir şey değil mi? Nick Fury'nin yüklerini açsak. Bu arada güç barımız çok yavaş doluyor. Şöyle L birde attık. altmış beş darbede gitti. Şu havadan sıkılan şeylere bakmayın. Mermiler, onlara bakmayın. Ondan önce öldü zaten. Derken aga bu sıkıntı işte ya. Bu, bu ayıyı şununla indirelim anca. Kanama ve şok muydu lan yoksa? Allah aga sakın öyle bir şey olmasın. Yani zayıflatıcı olarak geçsin. Evet. Ne olursun. Hiddet açalım. O çok iyi. Evet. Evet. Çok iyi. Yalnız iki tane enerji verme açtı kare olarak. Oğlum güç barına bak nasıl doluyor. O Tanarak açtı. Aa, selamı getiriyor. L bir atalım. Köşeye sıkıştırdı çünkü bizi.
Ölmelisin yani. Nefesimi tuttum resmen ya. Nefesimi tuttum arkadaşlar. Yani şey olmasa biraz zor döverdik bunu. Elsa var ya, hani gerçekten sıkıntılı bir karakter. Şöyle Elsa'nın kaybeden canını birazcık kazanalım burada. Gerçi arıtma yapıyor ama yapıyor. Cümleye bak. Evet, sakin ol. Bu arada efekti görüyor musunuz? Normalde kaptan öyle miydi ya? Evet, zayıflatıcıları bir bir aşılıyoruz. Sakin ve şak. Hadi. Yallah. Ne olur güç barı öyle dolmasın ya. Aga güç barı nasıl doluyor? Neyse, emin adımlarla gidiyoruz. Ya bu yolda ne kadar sıkıntı. Ya çok ciddiyim ha. İyi sıkıntılı yol yani. <laughs> Bana mı öyle geliyor? Şöyle. Hop. Evet. Doom da biraz sıkıntılı bir karakter. Hatta bayağı sıkıntılı bir karakter. İki güç barı da olsun daha iyi. Hadi. L iki geliyor. Hazır mısınız? Geliyor. Bom bom. Çok iyi. Evet. L iki geliyor. Bir anda yakalayabilir, dikkat. Hadi. Evet, evet. Ya saçmalama. İyi lan. Arkadaşlar korkarak oynadığınız zaman her zaman rakip öne geçer. Bu arada Doom çok manyakça dövüşmeye başladı. Canı da hiç inmiyor.
Ya kaçmıyor ya. Allah bin belanı versin. Kaçmıyor ya. Yemin ederim kaçmıyor. La havle ve la kuvvete illa billahi. Aga kritik yemiyor bu arkadaş. Hitmonkey'i alalım bir ya. Canım sıkıldı ha. Ya sen yedi yıldızsın ya. Nasıl o kadar vuramazsın? Bu da salak gibi. Arkadaşlar konuşmuyorum ama gerçekten öyle artık. Yani ya oğlum var ya, sabahtan beri alsaymışım bu başkanı. Elsa'yı boşu boşuna verdi. Gerçi Elsa'yı ben çok kullanmayı da beceremiyorum ama sevmiyorum da. Oynamayı bildiğiniz karakterlerle oynadığınız zaman işi biraz kolaylaştırıyorsunuz. Ama onun harici görüyorsunuz. İçimizden geçti spor resmen. Blokta eritiyorlar ya. Onu onu o vurana kadar adam siperden kalkıyor. Çok iyi. Evet. Güzel bir seri yakaladık. L bir atsın. Çok iyi. Evet. Ogo saçmalama ya. Ya nasıl yedim lan L bir? Allah Allah. Acele oynuyoruz ya. Videoyu açtık diye. Yemin ederim şu anda var ya birazcık sakin, kendimizden emin şekilde dövüşelim. Hitmonkey ile kesiyoruz yoksa yani rakipleri. Şimdi üçlü combo. <clears throat> Pardon. L iki atmasın bu başkan. L iki atarsa direkt ölürüz yani. O yüzden L bir attıracağız buna. Şeye de dikkat edelim. Bir anda zırt diye geri kaçar, L bire atar. Vıcıt kana, kanamadan ölürüz baksana. Nasıl verdi?
Güzel vuruyor ha Hitmonkey. Hitmonkey. Hitmonkey yeah. Hop, adamın L ikisi de olacak neredeyse. Hadi. Hadi, atmıyor. Atmıyor. Gördünüz mü? Burada beni yakalasa ölmüştüm direkt. Sakin. Sabırla ilmek ilmek oynuyoruz. Hop. Finish. <clears throat> Evet, güzel geçtik. Bu sefer altınları iki yüz bin iki yüz bin veriyor da toplasam bir milyon altın max yani. Düz hesap. Evet, geldik gümüş çözüm zart zurt. Ağır saldırı gel git falan yere ser. Kurt adam Hulk'a karşı. Evet, mükemmel bir boks gecesi gibi hissedebiliriz. Bakalım ne olacak. Aga niye bu bekliyor lan? Ha, gördünüz mü? Kanki gördünüz mü? Aa ana. Bug mı var ne lan? Adam dayak yemek için bekliyor resmen. Oha, bloğuma vurdukça şey yapıyor. Nasıl bir şey lan bu? Wow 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 wow. Wow. Woo, what the hell? Tamam, D birini de gördük. Aa, dayak yemek için bekliyor mu? Ne lan? Anlamadım ben olayı tam. Oo, Hulk içinden geçti resmen. Vaa. Yallah. Şak. Oo, aga içinden geçtim. Evet arkadaşlar, kurt adamın içinden geçtik. Çok da zor değil. Dayak yemek için bekliyor. Niye öyle bir şey oldu anlamadım ben de. İlk defa oynadım. Çok da bir ahım şahım bir karakter değilmiş. Onu görmüş olduk. E, Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sonraki videoda mor bir